Hepinize selamlar dostlarım. Sizlere çok acil bir şekilde video çekmek istedim. Çünkü piyasada çok fazla söylenti var ve çok saçma söylentiler var. Çok çok gereksiz bilgi var. O yüzden bu videoyu sizlere çekmek istedim. Bildiğiniz üzere çok sert düşüşler yaşayan piyasa şu anda Bitcoin'in manipülasyonuyla, Fed kararıyla şu anda piyasa tamamıyla kırmızıları yakmış durumda. Bu sadece kripto parası piyasasında değil, diğer hisse piyasalarında bile aynı şekilde bu devam etmekte. Apple'da düşüyor, Amazon'da düşüyor, Bitcoin'de düşüyor, Ethereum'da düşüyor. Şu anda en sert düşüş yaşayan Luna Coin. Luna Coin'de şu anda piyasada çok gereksiz bilgi dolaşmakta. Piyasada ünlülerin bile Luna aldığını, şu anda Luna'nın toplanması gerektiğini söylenenler var. Peki sizlere şunu söylemek istiyorum. Bir stable coin şu anda düşüş yaşamışsa bu riski göze almaya değer mi? Bunu yorumlarda tartışmanızı bekliyorum. Sizlerle yorumlarda olacağım. Ayrıca de şu anda piyasada çok fazla büyük oyuncuların manipülasyonu olmakta ve sizlere elinizde bulundurduğunuz kripto paraları sattırmaya yönelik bir manipülasyon söz konusu. Sizlere tavsiyem Luna dahi veya herhangi bir kripto para birimi elinizde bulunduruyorsanız elinizdeki kripto parayı şu anda satmamanızdır. Elinizde tutmaya devam etmenizdir. Bu sert düşüşün çok sert bir şekilde yükselişi gelecektir. Bizler için önemli olan ise bu sert düşüşten dip fiyatı yakalayıp ve bu dip fiyattan topladığımız potansiyeli yüksek kripto para birimlerinin zirvesinde güzel kazançlar elde etmektir. Çoğu insan da ve çoğu zengin de aynı bu yolu izleyecektir. Önemli olan bu çöküşten sağ kurtulabilmektir. Paramızı dikkatli bir şekilde kontrol etmektir. Bunları bilincinde olmanızı hepinizden bekliyorum. Şu anda grafiği önümde Luna Coin'in ve çok aşırı derecede bir sert düşüş var. Hatta ve hatta Luna Coin ön satış fiyatını gördü diyebilirim sizlere. Ve iki bin yirmi birdeki bu boğa sezonundan önceki fiyatını şu anda görmüş durumda. Ben birazdan ekrana vereceğim ama sizlerle birazcık böyle sohbet etmek istedim. Piyasada çok fazla gereksiz bilgi dolanmakta. Lütfen bunları aldırış etmeyin. Ve sizlere Instagram'dan da anlık olarak bilgilendirme yapıyorum. Telegram grubumuzdan da anlık olarak bilgilendirmeler yapıyorum. Bunlara açıklama kısmından ulaşabilirsiniz ve sizler de bu manipülasyonlara, gereksiz bilgilere aldırmadan yol haritası izleyebilirsiniz. Bizler bu şekilde yapmaktayız ve kripto yatırımcıları da şu anda elinde bulundurduğu kripto paraları satmamalıdır. Sizlere nacizane tavsiyem bu şekildedir. Ve bu düşüş daha da devam edecektir. Bitcoin'deki düşüş de daha devam edecektir. Bunun da bilgisini vermek istedim sizlere. Şu anda korku ve açgözlü yüzde on biri görmüş durumda. Bu yüzden dikkatli olmanızı sizlere tavsiye etmekteyim. Birçok ünlü de şu anda Luna Coin'i, U S D Coin'i aldığını belirtiyor. Bu yüzden sizlere elinizdeki parayı eritmeye yönelik çalışmalar sürüyor dostlarım. Lütfen dikkatli bir şekilde ilerlemenizi sizlere söylüyorum. Zaten çoğu takipçim, bana inanan insanlar bu şekilde benim söylediklerime aldırış edecektir. Kanala abone olup bildirim zillerini açarsanız da sizler de bu tarz potansiyeli yüksek kripto para birimlerinden ve çeşitli fırsatlardan ya da risklerden erkenden haberdar olabilirsiniz. Şimdi ekranımıza geçelim ve Luna'daki o sert düşüşü bir kontrol edelim. Bakın dostlarım, gördüğünüz gibi şöyle sizlere Gördüğünüz gibi doksan altı doksan yedi sentlerde şu anda ve ben şu anda takip ediyorum. yetmiş sentleri, yetmiş bir sentleri görmüş durumda Luna Coin. Gördüğünüz gibi bu seviyeler geçen senenin seviyelerinde. seksen altı ko-, seviyeleri gördüğünüz gibi ve ön satış fiyatına yaklaşmış durumda neredeyse Luna Coin. Yani kırk sekiz dolarlardan bile alanlar var. Onların da tweetlerini, yorumlarını, her şeyi görüyorum. İnsanlar şu anda çok kötü bir şekilde korkutulmakta, piyasadan çekildirmeye çalışmaktadır ve paralarını yönelik çalışmalar vardır arkadaşlar. Lütfen bunlara dikkat etmenizi öneriyorum. Piyasada dediğim gibi çok kez söyledim, çok fazla gereksiz bilgi dolaşıyor ve insanlar çok gereksiz şekilde korkutuluyor veya şu anda Luna Coin'i almak için insanlara teşvik ediliyor. Gördüğünüz gibi çok aşırı derecede bir sert düşüş var Luna Coin'de. Bakacak olursak şöyle mumun düştüğü yere ve bu düşüşün şöyle bir ışın çekeceksek hangi seviyelerde olduğunu göreceksinizdir zaten. Şuraya çekelim. Hangi seviyelere kadar indiğini görmek adına. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi birin, sen bir kapan hocam. Ben benden dolayı görünmüyor galiba şu anda. Şöyle yukarı aldım. Evet, iki bin yirmi birin iki bin yirmi birde görülen seviyeler arkadaşlar. Lütfen ve lütfen dikkatli olmanızı öneriyorum. Şu an Tron C E O'su bile bir fon yayınladığını duyurmuşken Luna C E O'sundan da hala herhangi bir açıklama gelmiş durumda değil. Bir sonraki hedefin Tron olduğunu söylediler ve bu yüzden Tron C E O'su bir açıklama yaptı. Ama Luna Coin'de herhangi bir açıklama gelmiş durumda değil. O yüzden sizlere dikkatli olmanızı çok şiddetli bir şekilde tavsiye ediyorum. Bu söylentiler arasında tabii ki de DeFi Chain'e da bir şeyler geldi. D U S D yani DeFi Chain'in stable coin'i olan D U S D'de de aynı senaryoların gerçekleşeceği söylendi ama biz böyle bir şekilde bu söylentilere inanmamanızı ve bu açıklamalara asmamanızı öneriyoruz arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde ilerlemeye çalışacağız ve bu sert düşüşten de güzel karlar elde etmeye çalışacağız. Sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Gelişmelerden haberdar olmak için abone olup bildirim zillerini açmanız yeterli olacaktır. Dediğim gibi çok gereksiz bilgi şu anda piyasada dolanmakta. Bu gereksiz bilgilere kulak vermenizi sizlere önermiyorum dostlarım. Videomuz bu kadardı. Çok fazla sıkmak istemiyorum sizleri. Dikkatli bir şekilde elinizde tuttuğunuz kripto paraları tutmanızı öneririm. Ve bu sert düşüşten de şiddetli bir yükseliş olacağı zamana kadar potansiyeli yüksek kripto para birimlerinden dip fiyatlardan toplamanızı sizlere öneriyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videoda bahsettiklerimin hiçbirisi yatırım tavsiyesi içermemektedir. Görüşürüz.